Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Jungle oynuyoruz bugün, Lancelot aldık. Bakalım nasıl bir maç dönecek. Karşıda Franco, Bane, Guni falan gerçekten sıkıntılı pikleri var. Ama Lancelot da bir o kadar kırık bir çar. Yani hele ki şu an gerçekten metada. Ve buna şöyle bir şey yapıyorlar. Kanlı pençe alıyorlar. Çok fazla hasar atıyor. Artı öldürme çılgınlığı girdim. Yani karşıma geldi, gerçekten kan kusturdu bize. Adam var ya, perişan etti bizi. Bakalım biz de aynısını yapabileceğiz mi? Uzun zamandır oynamıyordum Lancelot'u. Yani elim bir tık soğumuş olabilir. Ya sen de var ya, az önce karşı takımdaydı. Ben Brody maçı çekmeye çalıştım. Franco bizim takımdaydı. Leş oynadı, leş leş. Harbi diyorum 2-7 mi 3-7 mi falan öyle bir şey oynadı. Ve 100 yıldızın üstünde adam, muhtemelen boostlatmış kendini. Gerçekten leş gibi oynadı. Şimdi karşıya geldi ya, Franco ile şey çekmeye, buff çekmeye falan çalışıyor. Yani anlamadım. Karşıya gelince oynarlar. Bana gelince oynamıyorlar. MVP lose aldım. O maçı atacaktım normalde ama hiç izlenecek bir tarafı yoktu. Yani farm atıyorum. Rakipten kill bekliyorum. Fırsatını bulunca kill alıyorum ve kaybediyoruz. Gidiyor, bu kadar bir maçtı yani. Rakibin jungle'ı kim? Nathan mı? Yo, Benedetta. Oğlum Benedetta yavaş döner. Haksız mıyım? Benedetta yavaş dönmez mi ormana? Yani Benedetta'nın jungle'ı benim bildiğim çok da iyi olmuyor. Şu adama bir hamle yapın ya. O gelmesin oralara. Şımarmasın o kadar. Hakkını vermek lazım. Güzel, bizimki dondurmuş. Adam burada değilmiş. Çıkalım abi. Madem burada değil. Çok da uğraşmaya gerek yok. Şunu aldım. Benedetta almasın diye. Bir tane de vurmadım. Vuramadım. Şunun bari bariyerini falan alsak ya. Güzel. En azından bariyerini aldık. Şimdi bir tur daha deneyeceğim. Olur mu olmaz mı emin değilim. Güzel. Güzel. Kill aldık, çıktık. Harika harika. Şimdi blue tarafına gidebilirim. Tamam. Adamı kestik. Gayet de güzel kestik. Elimize kolumuza sağlık. Solo kill attı orada. Bir de ölmezse harika olur. Ama öldü. Yapacak bir şey yok. Bane ultisini aldı. Flash'ını aldı. Ama şuna saldıralım. Ama Benedetta ultisi falan var ya. Oğlum o ne lan? Çık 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 çık. Çık.
Smite'ı attım, ondan sonra Q attım aslında. Basamamışım. Smite'a basıp sonra Q bastım sandım. Öyle yapmamışım. Pardon. Olur öyle şeyler. Birazcık buff'larımı döneyim. Azıcık can mana birazcık yükselsin.
Я здесь, чтобы спасти их от соблазна грехов.
Ondan sonra yine bir şeyler deneyeceğiz. Yine gold tarafına gideceğim. Bizim XP zaten solo kill attı ya. Adamın da zaten 4.5K lapusu falan vardı. Yani tahminimce düşmez. Düşse de oyun yapar, oynar diye düşünüyorum.
Люди — это произведение искусства.
Veya midde falan mı darlasak Bane'i? Adam donduruyor. Şuna bir yardım edeyim. Franco da buraya gelir bence. Franco olmazsa Benedetta. İlla ki birisi gelir. Ha, biliyorum kanka, biliyorum.
Считай мои действия.
Tamam, bunu da aldım. Sen farmını it. Adam farmı ittiği için sen de rahat bir şekilde iteceksin. Çıktım ama yapma. Herhalde flash milash atmaz senin üstüne Franco. Ben azıcık daha farm atayım.
Я выполняю долг, вложенный в меч истины.
Geldim oraya. Ama Franco var ya. O ne? Nathan mal etti bizi orada, bir şey yaptı. Aha, Q'yu öldük. Abi şu Nathan'ı banlamak lazım. Çok lanet bir çar. Nathan W attı. Ben Franco'ya doğru yamuldum böyle bir kaydım oraya doğru. Yoksa çıkmıştım oradan. Ya gerçekten nefret etmeye başladım Nathan'dan ha.
Я здесь, чтобы спасти их от соблазна грехов.
Ne zaman karşıma gelse yeniliyorum. Ne zaman takıma gelse yine yeniliyorum. Yani her türlü Nathan alan taraf beni zarara sokuyor. Nathan'ı görünce üzülmeye başlıyorum direkt. Kanka ne yapayım? Smite mı atayım yani, sen söyle. E ne oldu? Daha mı iyi oldu kral? Niye yaptın böyle bir şey yani?
Считай мои действия Божьей волей.
Ya Smite'da daldın mı kayboldun hemen. Smite'ımın dönmesini bekliyorum. Abi Guni burada. Abi çok fazla stun var karşıda ya. Yani buraya saldıramıyorum ki. Carmilla bir yaklaş.
У меня нет слабостей.
Oho kanka bırak bırak. Bu ne la? Kimse dalmıyor.
Bari vurun la, Allah Allah. Öldü. Boş can <laughs> bıraktığım adamı kesin bari.
Союзник убит.
Ya benim vurduğumu tamamlayın bari. Başlatmıyorsunuz. Carmilla'yı bekliyorum aslında. Ultiyle bir şeyler başlatsa olmaz mı? Yapamaz mı ki? Kadita da yapabilir. Mid'e bir vuracağım. Ne kadar vurabilirsem artık.
Идеальное наказание!
Kanka smite'ım yok da senle bunu denerim ya. Denemezmişim. Çıktım. Tamam, sen aldın orayı. İnşallah benim buff'lara salça olmaz. Yoksa çalar. En kötü birisini çalar. Birini çalamasa da.
Моя вера направляет мой меч.
Ya takıma da güvenemiyorum ki. Benim buff'lara salça olmasa diyorum, ben takımı hiç hesaba katmıyorum. Takım gelir buff'larıma sahip çıkar falan diyemiyorum yani.
У врага нет боевого заклинания.
Люди — это произведение. Время для искупления!
Onu da aldık. Şöyle Blue'yu da alalım.
Ваша команда уничтожила башню.
Aşağı çöktüler. Ya bizim jungle çok pasif oynamıyor mu? Her şeye geç kalıyor. Bak yine ölecek.
Союзник убит.
Öldü öldü. Aa, benim Mora niye ölmedi la?
Моя вера направляет мой меч.
Mor smite attım ben o adama. Niye ölmedi? Yakma yok mu onda?
Наша башня была уничтожена.
Can mı bastı ki?
Ультимейт
Ultisini dodge'ladım.
Время для искупления!
Враг убил черепаху.
Gitmem ki. Kötü attım la. Sen de sen de sen de devam sen de.
Я выполняю долг, вложенный в меч истины.
Heh, adamsın. Geldim mi de? Toplarız orayı.
В атаку!
Люди — это произведение искусства.
Toplamalıyız orayı.
Идеальное наказание!
Ультимейт не готов.
Yok, akıl tutulması ya.
Я здесь, чтобы спасти их от соблазна грехов.
Bir şeyler yapalım artık. Heh, Irithel vur. Vur aslanım benim, vur. Bir vuruyor, iki vuruyor, gerisi yok. Red'imi alayım diyeceğim. Buradan Nathan falan çıkmaz inşallah.
У меня нет слабостей. Время для искупления!
Bir de bitmeyen savaş yapacağım. Çok tankımsı bir build yaptım da bilmiyorum ne kadar işe yarayacak şimdi.
Franco ulti atmış. Adam sur çekiyor. Abi şu maç gerçekten gitmemeli ya. Şu maçın gerçekten gitmemesi gerekiyor yani bu ayıp ya ama ayıp günah yani bu. Başka bir şey değil. Q'yu da tutturamadık. Burayı bir tur daha itmem lazım.
Вражеская серия убийств.
Gui nerede ki? Şuraya bir ultiyle gireyim. Abi Gui iyi bari, gördük adamı. Geldim ona, geldim ona.
У врага нет боевого заклинания.
Abi Q tutmazsa ben de yalan olacağım.
Союзник убили врага.
Bana atmasın ultiyi şu ya.
Демонов, статую ярости.
Franco'nun ultisi var mı yok mu, info lazım. Bir yandan da orman dönmeye devam edeceğiz. Adamlar başladı.
Я здесь, чтобы спасти их от соблазна греха.
Başladı, alo. Tamam kanka ben gireyim.
Ваша команда уничтожила башню. Наша башня была уничтожена.
E kurban olduğumun adamı. Bir şeyler yapalım ya.
Отличная игра.
Adamlar da bait atıyormuş orada zaten. Vallahi ben alacaklar sandım. Orada hem mor smite hem de kanat sayesinde ayakta kaldık galiba. Ultim dönüyor, o adama oynayacağız. Yemedi. Bak bizimki güzel tuttu ha. Bizimkiyle girseydik alırmışız orayı.
Союзник убит. Отличная игра.
Adam sur çekiyor. Yok abi, takım bekleyerek oynayacağız. Biz tek başımıza bir şey yapamıyoruz. Nathan vuruyor. Franco illaki deneyecek buraya. Ama bak ben görüş veriyorum. Lütfen girin ya. Ya lütfen girin ya. Bak ben yine smite atamadım. Ben smite özürlüsüyüm herhalde ya. Bunun başka bir açıklaması yok. Oğlum ölsene lan.
Двойное убийство. Вы убили врага.
Fight'ı kazanıyoruz aslında saldırdığımız zaman da dalmıyoruz ki. Yani ilk hamleyi bekliyoruz. Franco yapıyor. Guni yapıyor. Carmilla falan yapsa alacağız bence. Bende de bir el soğukluğu var yani.
Нестабильная сеть.
Onun farkındayım.
В атаку!
Bak ona devam et. Bu adama devam etmemiz lazım.
Çıkmamız lazım.
Люди — это произведение искусства.
Flash ulti mi? Harika dodge. Tahmin ettim ama gizlen basmış ya, belli zaten. Derler ya çarşambanın, perşembenin gelişi çarşambadan bellidir diye.
Уничтожили башню.
Aynı onun gibi geliyor yani adam. Aynı tip. Aynı tip o yani.
Нестабильная сеть.
Aa bak bunu düşünemedik.
Мой мир.
Bu sefer de başka şeyler yardım etti.
У врага нет боевого заклинания.
Yine çıkıyoruz da. Kanka ne güzel oyalıyorum ben. Niye biz bir şey yapamıyoruz, çıkartamıyoruz buralardan?
Двойное убийство. На помощь!
Ya ben çok güzel oyaladığımı düşünüyorum aslında rakibi.
Отличная игра.
Искупление!
Franco'yu artık <laughs> dojlamaktan yoruldum. Lord'a saldır dedik ama Lord yok. Lord doğana kadar adamlar iki defa doğar.
Волей.
Lord'un çok fazla süresi. Öylesine bir fight'tı yani az önceki fight.
Наказание!
Güç göstergesiydi. Bir de ölümsüzlük alacağım. Çok fazla CC var. İlla ki ölebiliriz yani yakalandığımız zaman. Buna vuralım. Açalım kuleyi.
Уничтожила башню.
Flash ulti mi?
Вы уничтожили башню.
Yeni attın. <laughs>
У меня нет слабостей.
Bu AD kasmış ya. Çok belli. Tamam. İyi güzel farm attık. 7-1-5 iritelimiz var. Adamın farmı çok iyi.
Здесь, чтобы спасти их от соблазна грехов.
Satmayalım. Şu an satarsak Lord'a doğmayız. Dikkatli bir şekilde kazanalım çıkalım abi. Aha 7 ultiyi. Kanka sen üstüne çok güzel aslında şey yaptın biliyor musun? Ama bir o kadar da bok gibi bir ulti attın. Yani o bir ulti ne kadar kötü atılabilirse o kadar attın yani. Hepsinde flash'ı var değil mi? Nathan'ın da flash'ı var.
Бесподобный.
Beynin de flash. Herkesin flash'ı var. Herkesin.
У меня нет слабостей.
Hiçbirinin flash'ı bitmiyor. İyi Allah'tan Benedetta'yı falan kestik de.
Я выполняю долг.
Союзник убил лорда.
Kanka o Q da tutsaydı ben yemiştim orayı ya. O Q'yu bekledim. Keşke en başta atsaydım. İşte hep bunlar pratik eksikliği bak. Ne zamandır oynamıyoruz ya. Yoksa ben adamı kesmiştim bak. Ciddi söylüyorum kesmiştim. Şuradan kaya kaya bir hamle yapsam.
Ne kadar mümkün? Hiç mümkün değil. Aha. Kaç bir yere? Çok iyi.
Убийство в одиночку!
Bizimki saf mı girmiş la? Yo, fırla girmiş. Nasıl tutamadı o şey?
Вера направляет
Guni tutuyor da herhalde ultiyi geç bastığı için adam çıkabiliyor. Büyü direnci botu var çünkü. Stun süresi azalıyor %30. Adam çıkıyor oradan. Var mı başka şeyler? Oyun bitti zaten. Yani isterdim ki daha böyle uçalım, kaçalım. Daha böyle zevkli, keyifli bir oyun olsun. Bence oldu zaten. Yani zevkli, keyifli oldu da çok böyle bizim üstümüzden dönmedi. İşte birkaç tane smite kaçırdık falan yani. Öyle bir maç oldu. Ama yine kötü oynamadık. Yani objektif olarak, oyun olarak, oyunun mantığı olarak güzel oynadık. Ne bileyim Franco dojladık falan. Adam MVP almış. Bak göstereceğim şimdi. Winston adamın nicki. 1-3-10 oynamış, MVP almış. Az önce ben burada videosu çekmeye çalıştım. Adam 2-8 oynadı. Aynı nick. Winston 100 yıldız üstü bronz aldı. Bak bana gelince bronz, karşıya gelince MVP. Neden?
Тебе нужно сходить на наш концерт, там очень круто!
Öyle bir kanı bozuk işte bu. Neyse sinirlenmeyeceğim. Kazandım sonuç olarak. Güzel bir videoydu. Destek olmak için arkadaşlar biliyorsunuz. Beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Teşekkür ediyorum şimdiden bütün destekleriniz için. Şunları da kullanayım da sonra unutuyorum, üşeniyorum falan. Bugünlük bu kadar olsun o zaman. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.